Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft Survival Games oynuyoruz. Turbulence adlı map'teyiz arkadaşlar ve bugün konum arkadaşlar Texture Pack e, listesi oluşturacağım. E, sizinle birlikte hani her gün her gün Texture Pack videosu atabilirim. E, biliyorsunuz ki biraz para kazanmam gerekiyor artık T L'den nereden kazanacaksam. E, şu chest'i açalım, şunları alalım yavaştan. Kaçalım hocam. Dediğim gibi arkadaşlar Link T L'den mi kazanacağım artık, neyden kazanacaksam Ee, onu siz düşünün. Tamam, şimdi şöyle bir kaçmam gerekiyor. Kardeşim bak, yaptığın iş değil. Tamam. Ben dedim ona yaptığın iş değil dedim. Ee, geldi kendisi vurdu. Kılıcımızı almayalım. Oltamız şöyle, şöyle şöyle, tamam. Bu arada kesinlikle videoya like attığınızı hissediyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki like atınca videolara daha fazla önem veriyorum. Tamam şöyle. Ee, şu an arkamda adam var. Yokmuş, tamam. Güzel, şunları yukarı alalım hemen. Arkadaşlar e, şimdi size sormam gereken bir konu var. E, dedim da, daha önce zaten. E, bildiğiniz üzere Texture Pack kanalı açmayı düşünüyorum. Hatta Texture Pack kanalı ne alaka? Texture Pack listesi oluşturmak istiyorum. Hani her gün bir Texture Pack e, yapıp sizlere bu videoyu sunmak istiyorum. Fakat bana yardımcı olursanız bunu birlikte yapma, yapmamızı istiyorum. Hani biraz like atarsanız ve e, o texture pack'leri de indirirseniz beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Ben başka bir şey istemiyorum zaten. Tamam, şunları da alalım. Çıkalım hocam buralardan. Buralar pek tekin bir yer değil. Ee, dediğim gibi arkadaşlar kısacası böyle yani. Tamam, şunları üstte alalım. Şunu dörde alabiliriz. Şunu şöyle, tamam. Tamam, gidebiliriz hocam. Şimdi karşımıza full setler falan gelecek. Bizim göğsümüzde kafalığımız eksik sadece. Ve şuradaki chest'i geri zekalılar bilmiyorlar arkadaşlar. Hani belki hani ne biliyorum, belki burada full set çıkacak yani, değil mi? Çıkmasın, olta çıktı en azından. Olta da bir alet hani. Tamam, gidelim. Bak şurada da bir tane vardı, ben ona bu chest'i almıştır diye düşünüyordum. Ki almamış. Hani hepsini almamış. Veya arkasından adamı kovalıyormuştu veya onun, onun içinde almayabilir. bir sekizde arkadaşlar jitter çok önemli falan filan diyorlar. Göreceğiz arkadaşlar. Birazdan jitter yapabilirsem yapacağım. Tabi daha yapabilirsem, yani yapacağım demiyorum. Yapabilirsem yapacağım diyorum. Yani normal jitter yaparım ama bilmiyorum, bir adam gelince yapamıyorum nedense. Ee, hani olmuyor arkadaşlar. Bir adam gelince bir jitter yapmak e, benim için zor oluyor. Hani öyle söyleyeyim ben size. Bu texture pack'i de lütfen indirmek için a, açıklama kısmına uğrayabilirsiniz arkadaşlar. Bu texture pack'i de F P S arttıran bir texture pack olduğuna karar verdik sizinle birlikte. Ve adam içeride mi? Veya adam tepede mi?
Veya adam arkada mı? Bekle. Şurada bir crafting table olduğunu biliyorum. Şu üstteki chest'i inşallah almamıştı. Bu da arkadaşlar tier bir. Fakat bu böyle bir tier bir değil işte. Bu en sevdiğim tier bir'lardan biri. Bu benim hayatımı kurtardıydı arkadaşlar. Ok yapıp adamı Katniss attığım zamanlar oldu yani. Tamam, şöyle bir gidelim hocam. Şuradaki chest'imizi falan filan alalım. Şimdi ben şunu şöyle ya, ya almak istiyorum. Tamam, güzel. Hop sen gel. Şunları alalım. Ay bu ne ya? Olta sıçıyoruz ya. Şöyle etrafımıza bakalım. Güzel. Güzel bebeğim, güzel. Ya, muhtemelen şuradaki chest'i almışlardır diye düşünüyorum. Hop. Alma, almışlar ve almamışlar arasında kaldım. Tamam. Ay, artık ortaya bir gidelim arkadaşlar. Fazla hani bir sekize gerçekten P V P'm fazla iyi değil arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hani ben bir yedi onda oynadığım için hani Survival Games'i, e, hani bir yedi ona daha alışkınım ama inşallah bununla da bir şeyler yapacağımı düşünüyorum. Hay. Arkadaşlar eskiden en iyi P V P'cileri söyleyeyim ben. Eskiden en iyi P V P'ci hani İsmet, İsmet hariç. Bak İsmet hariç dedim, İsmet de güzel oynuyor. Ee, yani İsmet de buna dahil. Ahmet Aga'yı severdim. Ahmet Aga şöyle de çı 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 derdi. Ben gülerdim abi, çı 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 nedir ya? Çı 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 çı. Bir de adam blok it yapışı güzeldi yani. Hani tebrik ederim buradan. Gerçekten güzel bir, e, P V P'si vardı eskiden. Tamam, şuralara da bakalım da. Şu üste çıkmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten, e, bu gerizekalı adamların bazıları ve başkaları diyeyim. Şurada bir chest var. Hop. Tamam, patatesi almaya gerek yok. Şunu almaya gerek var. Bakalım burada chestler var mı? Chest yok. Nice hocam. Şimdi arkadaşlar hızlı olmam gerekiyor abi. Şu tier one, hadi hadi. Ah be. Tamam, şimdi şöyle bir team göstereyim. Team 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 team. Kardeş team. Şimdi şu karşıma adam çıkmasın da. Bütün isteğim bu team. What the fuck are you doing? Oo. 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 Katniss. Katniss. Hop. Gel kardeş. Ayıp ediyorsun. İşte bu. Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür arkadaşlar. Daha çok bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan sonra da Texture Pack videolarını göreceksiniz. Ee, hem Survival Games hem de e, Texture Pack hani videolarının gelinmesini düşünüyorum ve oynatma listesini de oluşturmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.